Kendin Yap Atölyesi'nden herkese merhaba. Bu hafta 3'e kadar sayabilen herkesin kolaylıkla yapabileceği bir bileklik modeliyle sizlerin karşısındayım. Bu bilekliği örebilmek için kendimce kartondan yuvarlak bir aparat hazırladım. Bu şekli çizdim. 8 bölmeye ayırdım. İlk önce ortadan çizdim. Daha sonra hemen diğer ortadan çizdim. Sonra çapraz olacak şekilde 8 tane bölme oluşturdum. Daha sonra bu çizdiğim bölmelerin uçlarına çok hafif bir şekilde makas yardımıyla kesikler attım. Şimdi 35-40 santim uzunluğunda kestiğim iplerimi alacağım ve bu aparattan geçireceğim. 7 tane ip kullanacağım. Bildiğiniz gibi 8 bölmem var. Bu bölmelerden biri boş kalacak ipi geçirirken ki örgümü devam ettirebileyim. İplerimi şöyle alıyorum. Bir de aparatıma ortadan bir delik açtım. İplerimi buradan geçiriyorum. İplerimin bu delikten çıkmaması için 2 düğüm atıyorum. İpimi aparatımdan geçirdikten sonra rastgele olacak şekilde iplerimi hazırlamış olduğum kesiklere geçiriyorum. Renk dağılımı tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi bir tane kesiğim boşta kaldı. Bu benim örgümün ilerlemesini sağlayacak. Önüme alıyorum bu kesik kısmı. Kesik kısmın sağından ya da solundan 3. ipimi bu kesikten geçiriyorum ve yeni bir boşluk oluşturuyorum. Bu oluşturduğum boşlukla da tekrar örgümü devam ettiriyorum. Ben sağ taraftan başlayacağım ve hep sağ taraftan ilerleyeceğim. Kesiğim burada. 1, 2, 3. 3. ipim mor ipim. Mor ipimi aldım. Buradan geçirdim. Daha sonra çeviriyorum. Kesiğe geldim. 1, 2, 3. 3. ipim mavi ip. Aldım. Tekrar döndürdüm. Kesiğe geldim. 1, 2, 3. ipim turuncu. Gördüğünüz gibi oldukça kolay ve görünümde çok güzel olan bir bileklik modeli bu model. Bu şekilde ben her üç ipimi de devam ettireceğim. Çevire çevire örgümü öreceğim. Zaten yavaştan arkadan örgüm gelmeye başladı. Örgüm istediğim uzunluğa geldi. Böyle bir desen oluştu. Şimdi direkt iplerimi bu kısımdan çekeceğim. Alttan asılacağım. Bitiriş kısmına bir düğüm atacağım. 3 tane ipimi uzun olacak şekilde bıraktım. Daha sonra diğer 4 ipimi kestim. Buraya bir düğüm attım gördüğünüz gibi. Daha önce yapmış olduğum yere 2 düğüm atmıştım ve bu bir düğümün birini çözdüm. Şimdi bu uça normal bir saç örgüsü yapıyorum. Bilekliğimden fazla kısımları kestim. Her iki tarafında normal saç örgüsü ördüm ve kullanıma hazır hale getirdim. Bilekliğim böyle gördüğünüz gibi rengarenk bir bileklik oldu. Daha farklı projelerin olduğu videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.